Şimdi arkadaşlar üstel ve logaritmik denklemler, biz ne yapacağız şimdi burada? Logaritma niye keşfolmuştu? Bak a üzeri şurada logaritmanın keşfolmasının sebebi şuydu. Sayının tepesindeki şu değişkeni bulmak içindi. Şimdi bu ifadeyi logaritmaya çevirirken şunu yapacaksınız. Ben öğrenciliğimde hep bunu karıştırdım. Şöyle aklımda tutuyordum. A burada taban ya. A burada taban. A o zaman logaritmada da taban olacak diyordum. O zaman gidiyordum bunu logaritma A, A tabanında B diye yazıyordum. Bu bana x'i veriyordu. Yani x'i bu şekilde bulacaksınız. Ve tersini yaparken de, tersini yaparken de diyelim ki logaritma A tabanında x B'ye eşit diyelim. Burada ben size logaritmadan kurtulacağız dediğim zaman şu hareketi yapın. Bu şekilde yani A'nın üstüne B'yi yazıyorsunuz. Bu da size neyi veriyor? X'i veriyor. Bu biraz karıştırılabiliyor öğrenciler tarafından, onu belirteyim. Evet, örneklerde diyor ki üstel denklemin çözüm kümesi. Bakın arkadaşlar, burada sol taraf da ikinin kuvveti, sağ taraf da ikinin kuvveti. Eşitliğin her iki tarafı aynı sayının kuvveti ise orada logaritma kullanmaya gerek yok. Bak bir daha söylüyorum. Eşitliğin her iki tarafı aynı sayının kuvveti şeklinde ise orada logaritma kullanmaya gerek yok. Yani sen bunu iki üzeri üç x artı biri yazdın. O bir bölü dört nedir? bir bölü ikinin karesidir. Yukarı çıkarken iki üzeri eksi iki diye olur. O zaman gideceğim bunu, buna eşitleyeceğim ve x'i bulacağım. Bunun dört işlemini yapmayacağım. B şıkkında da cümlemi tekrar ediyorum. Sayının eşitliğin sol tarafı da sağ tarafı da aynı sayının kuvveti şeklinde yazılabiliyorsa burada logaritma kullanmaya gerek yok. Sol tarafı ne yaptınız? bir bölü dokuzu üç üzeri eksi iki diye yazarsınız. Eksi ikiyi de dağıtırsanız üç üzeri eksi dört x artı iki diye olur. Buradan ne oldu? üç üzeri x artı iki diye oldu. Dikkat edin, her iki tarafın tabanı aynı olduğundan dolayı üstleri birbirine eşitlerseniz işte eksi beş x eşittir sıfırdan x de sıfır diye çıkacaktır. Her iki taraf aynı sayının kuvveti şeklinde yazılabiliyorsa logaritma kullanmaya gerek yok. Ah, işte geldik buna. Şimdi iki üzeri x beş diyor. Ya ben ne bileyim ikinin kaçıncı kuvveti beş çıkacak. Ha, o zaman burada ne yapacağım? Bak her iki tarafı aynı sayının kuvveti şeklinde yazamıyor. Ve senden x'i istiyor. Acaba ikinin kaçıncı kuvveti beş çıkar diye. İşte sen gideceksin bunu logaritmaya çevireceksin. Burada taban iki iken ne olacak? Logaritmada da taban iki olacak. ikiyi buraya yazdım. beşi buraya yazdım. Bu da neye eşit olacak? X'e. Maalesef bunun okunuşunu hala şu şekilde yapan öğrenciler var. Adam diyor ki logaritma iki üssü beş diyor. Ya bunun okunuşu o değil arkadaşlar. Bu logaritma iki tabanında beş demek. Şurada iki tabanında beş, yani şu ifade iki üssü beş diyemek değil. Bu şekilde bunu böyle düşünenler var.
B'ye gelelim. Bir bakıyorsunuz yine her iki taraf aynı tabanlı değil. Bak her iki taraf aynı tabanlı olmadığı için burada logaritma var kardeşim. Logaritma sayının tepesindeki, üstündeki değişkeni bulmak içindir. Sen bunu iki yolla çözersin. Hiçbir şeyine dokunmaz. Direkt bunu logaritmaya çevirirsin. Yani logaritma üç tabanında yedi dersin eşittir x artı bir. Sonra sağ taraftaki artı biri diğer tarafa atarsın. Bu logaritma üç tabanında yedi eksi bir diye olur x. Ha, sonra şıklara bakarsın, cevabı bulamazsın. Çünkü adam belki bunu düzenlenmiş isteyebilir. Ya da bu soruyu şöyle çözersin. Tahtayı siliyorum. Bu arayı bunu, bu arada bunu da videoya çekiyorum. Oradan yine tekrar edebilirsiniz. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Gideceksin üç üzeri x artı biri üç üzeri x çarpı üç üzeri bir diye yazacaksın. Bu çarpı durumundaki üçü diğer tarafa bölü olarak atacaksın. Yani ne oldu? üç üzeri x eşittir yedi bölü üç diye oldu. Ha, şimdi burada logaritmaya geçiş yapacağım. Nasıl olacak o? üç orada tabansa logaritmada da taban olacak. Logaritma üç tabanında parantez açıyorsun. yedi bölü üç eşittir x diye olacak. Bak bu da cevap. Az önceki bulduğumuz da cevaptı. Bu da cevap. Şu anki bulduğumuz cevap az öncekinin düzenlenmiş hali. Logaritmada böyle sorunlar olabiliyor. Bulduğunuz cevabın şıkkı uygunluğuna da dikkat etmeniz lazım. Evet, denkleminin çözüm kümesi diyor. Şimdi burada ne yapacaksınız? Arkadaşlar sizin bu soruyu çözebilmeniz için bir kere üslü sayılardan şunu bilmeniz gerekiyor. Sizin şu dört üzeri x dediğiniz şey var ya, iki üzeri x'in parantez karesidir. Yani senin bu soruyu çözebilmen için o dört üzeri x'i iki üzeri x'in parantez karesi diye bir kere yazacaksın. Bunu yazdın. Eksi on bir çarpı iki üzeri x artı yirmi dört diye yazdın. İşte sen bunu yazdıktan sonra bu soruyu çözemiyor isen senin ikinci derece denklemler konusunda sıkıntın var demektir. Burada biz bu soruyu çözebilmek için değişken değiştirme yöntemi kullanırız. iki üzeri x'e t diyeceksiniz. Değişken değiştirmedeki amaç size verilen soruyu daha görülebilir hale getirmektir. Burada t kare oldu. Bura on bir t diye oldu. Bura yirmi dört. Bakın denkleminiz daha net görülebilir hale geldi. Kusura bakmayın, ben bunun ara işlemini yapmayacağım. Bunun direkt yazılışı t eksi üç çarpı t eksi sekiz diye yazılacaktır bu. Eşit sıfırdan t'yi pardon T'yi bir üç diye bulursunuz. T'yi bir de sekiz diye bulursunuz. Şimdi siz kime t demiştiniz? Soru sizden t istemiyor. Kime de t dedin? iki üzeri x'e. O zaman gideceğiz. iki üzeri x'i bir üçe eşitleyeceğiz. Bir de buradan iki üzeri x'i bir de sekize eşitleyeceğim. Ha, sağ taraf kolay. X ne diye çıkıyor buradan? üç diye çıkıyor. Çünkü ikinin üçüncü kuvveti sekiz yapar. Ama sol taraf bilmiyorsun. İşte logaritma burada devreye giriyor. ikinin kaçıncı kuvvetinin üç çıkacağını nereden bileyim ben? Gideceksin onu logaritmaya çevireceksin. Bunu logaritma iki tabanında üç diye yazacağım. İşte bu x olacak. Demek ki senin çözüm kümen üç ve logaritma iki tabanında üçten oluşuyormuş. Yani senin çözüm kümen bu olacaktır. Evet. Bu da yine klasik sorulardan aynı şey. Burada da yapacağınız şey arkadaşlar ne? Gideceksin e üzeri x'e t diyeceksin. Yine bundan sonraki kısmı yapabilmek için ikinci derece denklemleri iyi bilmen gerekiyor. Şurası t diye oldu. Artı dört çarpı arkadaşlar e üzeri x t ise e üzeri eksi x bir bölü t demektir. Ya da t üzeri eksi bir demektir. Onun düzenlenmiş halini yazıyorum. Burada payda eşitlemesi yapıyorum. Ben payda eşitlemeyi bunda bunu çarparım. T kare artı dört diye olur. Yeni nesillerde şöyle bir durum var. Payda eşitlemesi yaptıktan sonra paydayı ortadan kaldıran öğrenciler gördüm. Buna dikkat edin. Payda ortadan kalkmaz. Şimdi bunu düzenliyorum. İçler dışlar çarpımı yaptım. T kare artı dört eşittir beş t diye. Bu beş t'yi sol tarafa attım. T kare eksi beş t artı dört eşit sıfır diye. Yine ara işlem yapmayacağım. Kusura bakmayın. Bu t eksi dört çarpı t eksi bir diye çarpanlarına ayrılır. T'yi bir dört, t'yi de bir diye bulursunuz. Ha, bunu yaptıktan sonra yapılacak iş ne şimdi? Kime t demiştiniz? Kime? E üzeri x'e. Yani siz e üzeri x'i bir dörde eşitleyeceksiniz. E üzeri x'i bir de bire eşitleyeceksiniz. Sağ taraf kolay. E'nin hangi kuvveti bir çıkar? Sıfırıncı kuvveti. Yani x sıfır diye olacak. Sol taraf e üzeri x eşittir dört. Şimdi senin amacın orada x'i bulmak. Yine senin onu ne yapman lazım? Logaritmaya çevirmen lazım. Onu logaritmaya nasıl çevireceksin? Gideceksin. Logaritma e tabanında dört eşittir x diye yazacaksın. Hatta e tabanı özel bir durumdu. Bu nasıl yazılır? Ln dört diye yazılır. Ln dört kime eşitmiş? X'e. Yani sizin çözüm kümeniz, yani bu denklemin eşitliğini sağlayan sayılar sıfır ve ln dört diye olacaktır. Evet, bu.
Geçiyorum. Bu artık hadi yapalım. Tamam, yapalım. Yine bu soruyu çözmek için yapman gereken şey ne? E üzeri x'e t demek. E t dedik.
T T
Şimdi düzenleyelim. Bunu e üzeri x çarpı e kare diye yazdım. Bu e üzeri x artı iki. Bu da iki e kareymiş. Tamam. Ne yapacaksın şimdi? E üzeri x'e t dedim. O zaman burada t oldu. Yani şimdi burada ne olacaktır orası? T çarpı e kare diye olacak. Eksi, bura ne oldu şurası? T diye oldu. Tamam. Artı iki. Tamam. Sol ta- sağ taraftaki iki e kareyi bu tarafa attım. Tamam. Eşittir sıfır. Ha, sen şimdi buraya geldin ve bundan sonrasını yapamıyorsan neyi bilmiyorum biliyor musun? Çarpanlara ayırmayı. Ya da onu göremiyorum. Burada kaç terim var? bir, iki, üç, dört. Biz çarpanlara ayırmada dört terim olduğu zaman gruplandırma yöntemi kullanırız. İlk ikisinde t ortak. T'yi paranteze aldınız. İçeride e kare eksi bir kaldı. İçeride e kare eksi bir kaldıysa kendime şunu diyorum. Ha, demek ki diğer iki tanesinde de e kare eksi bir oluşmalı. A diyorsun, orayı iki parantezine alırsan bir eksi e kare oluşur. Demek ki eksi iki parantezine alırsan, eksi iki parantezine alırsan bu oluşur. Tamam. Şimdi ne olacak? Alt tarafta e kare eksi bir ortak. E kare eksi biri parantez dışına aldım. Çarpı içeride t eksi iki kaldı. Şimdi maalesef bu kısımdan sonra siz öğrencilerin görsel olarak yaşadığı bir sorun var. O ne biliyor musunuz? Şöyle kenara yazayım ki daha anlaşılır olsun. Bak not değil aslında ama bu. bu. Siz şimdi iki çarpı x eşittir sıfır sorusunu çözerken şunu yapıyor musunuz? Şunu yapar mısınız? Aa, bu çarpılma sonucu sıfır çıkmış da iki sıfıra eşittir ve x sıfıra eşittir der misiniz? Demezsiniz. Yani burada iki eşittir sıfırı kullanmazsınız. Niye? Oradaki iki sayısı sabit bir sayıdır. iki sıfır eşit diyemezsin. Şimdi alt tarafta orada ebenizin e'si değil ama orada e'yi gördünüz ya. O e'yi gören adam diyor ki e kare eksi biri ben sıfıra eşitlerim diyor. İşte bunu yapamazsın. Sen bunu yapamazsın. Buradaki e sayısı sabit bir sayıdır. Aynı benim sağ tarafta tahtaya yazdığım iki gibi. Yani bunu alamazsınız. Bunu incelemeyeceksiniz. E burada sabit bir sayıdır. Sen gideceksin içerisinde değişken olan ifadeyi sıfıra eşitleyeceksin. Yani t eksi ikiyi sıfıra eşitlersin. T buradan iki diye çıkar. Ama ben t'yi aramıyordum. Kime t demiştim? E üzeri x'e.
O zaman yazıyorum. E üzeri x eşittir iki diye. Ha, benim amacım x'i bulmak. Daha x'i bulmadım. Bunu da logaritmaya çeviriyorum. Bu logaritma e tabanında iki eşittir x diye oldu. E tabanında nasıl yazabiliyorum ben? Ln diye yazabiliyorum. Demek ki x sayısı ln ikiye eşitmiş. Evet, problem var mı? Evet, uyuyorsunuz mu?
Yok hocam Furkan.
Ulan otuz sekiz kişi var ekranda, bir tane ses gelmiyor be.
on yedi. on yedi kişi hocam.
on yedi mi? Görüyor musunuz siz? Pardon. Akşam alkolü fazla kaçırmışım, çift görüyorum herhalde.
Uğraşıyor.
Bu arada alkol de tüketmiyorum, haberiniz olsun. Maalesef o kadar delikanlı olamadım. E, içemiyorum. Mide bulantısı yapıyor. Evet. Şimdi geldik bu soruya. Lan bakıyorsun bakıyorsun şimdi. Diyorsun ki x değerini bulun. Bak bununla aynı görüntüde olup adamı yamultan bir soru var. Bak yazayım buraya. üç üzeri x artı iki, iki y eksi beş. O halde x çarpı y nedir? Bak o kadar birbirine benziyor ki ama çözümleri aynı değil. Şimdi size verilen soruda sol tarafta sağ tarafta x kuvvetinde yazılmış. Ama benim şimdi tahtaya yazdığım soruda birinin kuvveti x'li, birinin kuvveti y'li.
İki bilinmeyen.
Kendine şu soruyu sor. iki ile üçün hangi kuvvetleri birbirine eşittir? Sıfırıncı kuvvetleri. Yani iki üzeri sıfır, üç üzeri sıfıra eşittir. Dolayısıyla bunun sıfır olması için x'in eksi iki. Bunun sıfır olması için y'nin beş bölü iki olması gerekiyor. Ve buradan x çarpı y yazarsanız da eksi beş diye çıkar. Ama bizim sorumuz görsel olarak buna benziyor ama bundan değil. Biraz dikkatli bakın. Neden değil? Çünkü ikisinin tepesi de x'li. Tamam mı? Şimdi peki ne yapacağım? X değerini bulmak için. Abi ben burada x değerini bulmak için önce içerisinde x olanları bir tarafa toplarım. X olanları. Ama önce bir parçalarım. Şu üç üzeri x çarpı, hoca niye çarpı dedin? Arada artı var çünkü. üçün karesi diye yazarım. Giderim o iki üzeri iki x'i iki üzeri iki x eksi dediği için demek ki iki üzeri bir şeklinde yazarım. Bunu da yazdım. Ha dedim ya ben size. İçerisinde x olanları bir tarafa toplayacağım. Şimdi bir içler dışlar çarpımı yapayım. Aslında ben böyle yapmıyorum ya. Hadi yapayım. üç üzeri x eşit e, çarpı. üçün karesi dokuzdur. Buradan gelen iki ile çarpıldığında on sekiz olur. Ben şu iki üzeri iki x'i dört üzeri x diye yazacağım. Neden biliyor musun? Bununla kuvveti aynı olsun diye. Ha, ne demiştim ben size? Dedim ki kardeş ben burada kuvvetleri aynı olanları bir tarafta toplarım. Yani üç üzeri x'i bu tarafa attım bölü olarak. Şimdi elimde en son ne kaldı? Aa, dört üzeri x bölü üç üzeri x eşittir on sekiz kaldı. Bak bak bak. Şimdi yavaş yavaş hedefe ulaşıyorum. Bunları nasıl yazarım? Üslü sayı kuralı gereği bunu dört bölü üçün x'inci kuvveti diye yazarım. Ha, amacıma ulaştım. Şimdi de derim ki ben bunu, benim amacım burada x'i bulmaktı ya. Ben bunu gider logaritma dört bölü üç tabanında dört bölü üç tabanında on sekiz eşittir x diye yazarım ve x'imi bulmuş olurum. Kısa bir özet geçeyim. Yaptığım şeyi izah edeyim. Arkadaşlar yaptığım şey şu. Yaptığım şey. Dedim ki ben burada her iki tarafta kuvveti x'te olan ifadeler var. Bunların hepsini şöyle bir tarafta toplar. O zaman soruyu çözerim dedim. Evet. Görüyor mu bak üniversite sınav sorusu. Kaçta çıkmış? iki bin on üçte. Şimdi üniversite sınavında çıkan sorularda şöyle oyunlar olabiliyor demiştim ben logaritmada. Cevabı buluyorum ama şıklarda bulduğum cevap yok. Bak bu soru tipini mesela üst üste iki üç sene kullandılar. Adam cevabı buluyor ama şıklarda yok. Çünkü şıkları düzenlenmiş olarak veriyor. Peki şimdi burada ne yapacağım? Şimdi ben üç üzeri x'e t diyeceğim ama ben orada daha derinlemesine bir şey gördüm. Bak dokuz üzeri x artı bir, üç üzeri x artı bir. Yani ben orada üç üzeri x'e t demeyeceğim. İkisinde de üç üzeri x artı bir olduğu için gideceğim üç üzeri x artı bire t diyeceğim. üç üzeri x artı bire t derseniz şu dokuz üzeri x artı biri t kare diye yazarsınız. Artı şuna t dediniz. Eksi altı eşit sıfır diye. Aa bak ne oldu? İfade tanıdık bir hale geldi. Düzenliyorum. Çarpanlara ayırıyorum. Çarpanlara ayırdığım zaman bu t artı üç çarpı t eksi iki eşittir sıfır diye yazdım. T'yi arkadaşlar buradan bir eksi üç diye bulurum. Ee, bir de t'yi ne diye bulurum. Tamam. Şimdi kime t demiştim? üç üzeri x artı bire. O zaman gidiyorum üç üzeri x artı biri bir eksi üçe eşitliyorum. Bir de ikiye eşitliyorum. Şimdi sol tarafa baktığınızda üçün hiçbir kuvveti eksi çıkmaz arkadaşlar. Pozitif bir sayıların hiçbir kuvveti eksi çıkmaz. Yani buradan hiçbir şey gelmiyor. O zaman senin bunu çözmen lazım. Ve ben bunu size ne dedim? İki şekilde çözebilirsiniz. Bir, ya üç üzeri x artı biri parçalarsın. üç üzeri x çarpı üç üzeri bir diye yazarsın. Ya da hiçbir şeyine dokunmazsın. Buradan logaritmaya geçiş yaparsın. Yani bu logaritma üç tabanında iki artı bir diye olur. Biri diğer tarafa atarsan logaritma üç tabanında iki eksi bir eşittir x diye oldu. Şıklara bir bakıyorsun.
Hayal kırıklığı. Çünkü yok. Neden? Adam oynamış abi, oynamış. Yani senin bulduğun cevabı, senin bulduğun cevabı adam ebesinin e'si tabanında istiyor. Yani e tabanında istiyor. Sen gideceksin burada şimdi bunu düzenleyeceksin. Şimdi bu logaritma üç tabanında e'yi, üç tabanında ikiyi e tabanında yazacağım. O da logaritma e tabanında iki bölü logaritma e tabanında pardon e tabanında üç diye olacak. Oradaki bire dokunmuyorum. biri bir diye bırakıyorum. Belki ona da dokunmak gerekebilir. Sonuçta ne oldu şimdi şurası? Ln iki oldu. E bura ne oldu? Ln üç oldu. Burada da eksi bir vardı. E payda eşitle. Bu ne oldu? Ln iki eksi ln üç bölü ln üç diye oldu. Bak görüyor musun? Adam cevabı böyle istiyor. Aha bu. Yani soru içerisine soru koymuş. Ee, bu soru tipini çok beğenmiş olmalı ki sonraki ya da önceki senede tekrar bu şekilde soru çıktı. Hatta çıkan sorunun cevabı da yanlış hatırlamıyorsam ln üç bölü ln iki idi galiba. Evet. Şimdi geldik logaritmalı denklemlere. Geçin bunları. Gerek yok arkadaşlar. Ben soruda size bunu anlatacağım. Şimdi logaritmalı denklemlerde arkadaşlar şu olay var. Logaritma a tabanında x eşittir logaritma a tabanında y. Bakın şimdi. Her iki tarafın da tabanı aynı. Tabanı aynı olacak ve önlerinde sayı olmayacak. Bu durumda bunlar yokmuş gibi, bak yokmuş gibi diyorum, sadeleştirme demiyorum. Yokmuş gibi davranıp x eşittir y diye alacaksınız. Ama şöyle bir durum var. Logaritma sorularında çözüm kümesi ya da çözüm aralığı size soruluyorsa, bak dikkat et. Yani çözüm kümesi ya da çözüm aralığı ya da x yani bilinmeyen size soruluyorsa logaritma tanımına da uygunluk olması gerekiyor. Nedir o logaritma tanımı? Şuradaki a, e, x'in sıfırdan büyük olması gerektiği ve şuradaki y'nin sıfırdan büyük olması gerektiğidir. İşte biz soruları çözerken logaritmalı denklemlerde şunu çözdükten sonra, bunu çözdükten sonra bulduğumuz değerleri sorunun ilk başında yani burada yerine yazarız. Logaritma tanımına aykırılık var mı yok mu diye. Yani bu kadar ayrıntıya girmeyiz. Bunu yapmana gerek yok. Sadece bulduğun değerleri ilk denklemde yerine yaz, kontrol et. Bakalım şimdi sorumuza.
Her iki taraf aynı tabanda mı? Evet. Önlerinde sayı var mı? Yok. O zaman bunlar yokmuş gibi. Bak sadeleştirme değil bu. Yokmuş gibi davran. X artı iki eşittir iki x eksi üçe. Eksi üçü sol tarafa attım beş. X'i sağ tarafa attım bu. Ha, x bu çıktı. Ama dedik ki sakın ha. Bak dikkat et. Bulduğun değerin şurayı ya da şurada sorun çıkarmaması lazım. Bulduğum beş sayısı oralarda sorun çıkarıyor mu? Çıkarmıyor. O zaman bu sorunun cevabı ya da çözüm kümesi sadece beşten oluşuyor demektir. Evet. Ha. Diyor ki iki farklı ölçü birimine göre ölçüm yapan terazilerden birincisinde. Bakın iki tane terazi varmış. Terazi nasıl oluyordu be? Böyle. Ha, bir de böyle. Bir de böyle olsun. Tamam. Bu birincisi. Bir dakika. İki farklı ölçüm birimine göre ölçüm yapan terazilerden birincisinde. Yok, bu yanlış. Yanlış bir şey yapıyorum. İki tane terazi var burada. Birinci terazi var. Bir de ikinci terazi var. Diyor ki terazilerden birincisinde logaritma yirmi kilogram ağırlığında gelen logaritma yirmi kilogram ağırlığında gelen bir şey var. İkincisinde tarttığın zaman bu adam logaritma beş birim ağırlığı diyor. O da kilogram olması lazım. Evet, orada bir hata yapılmış. Ölçülmektedir. Buna göre terazilerin birincisinde logaritma, logaritma dört yüz kilogram, dört yüz kilogram ağırlığında gelen e, bir cismin ikinci terazideki, ikinci terazideki ölçülen ağırlığını soruyor. Peki nasıl yaparsınız bunu? Nasıl bir fikir var burada? Melike Hanım senden yorum alsam sen böyle sorular atıyordun bana. Hadi bekliyorum. Melike.
Bir dakika bakıyorum.
Bak. Korkma ama sakin ol. Kimse yokmuş gibi davran. Bak bir daha söylüyorum. Sakin ol. Sakin ol. Birden fazla çözüm yolu var. Halk mantığıyla da yapabilirsin. Matematikle de yapabilirsin. Sakin ol. Şimdi şöyle bir şey diyebilir miyim? Şöyle bir şey diyebilir miyim? Ee, burada şimdi logaritma yirmi var. Şu alttakinde logaritma dört yüz nedir logaritma dört yüz? yirminin karesi değil mi bu? dört yüz yirminin karesi. Yani iki tane logaritma yirmi diyor olur değil mi bu? Çünkü logaritma dört yüz dediğimiz şey arkadaşlar dört yüz yirminin karesidir. ikiyi buraya attım. O zaman bu ne oldu? Böyle oldu.
Değil mi? Yani sen birinci terazide bu kadar tarttığın bir şey, ikinci terazide bu geliyorsa, birinci terazide tarttığın bir şeyi iki katına çıkarırsan, ikinci terazide de bulacağın cevap bunun iki katı olacak değil mi? Yani iki çarpı logaritma beş diye olacak. Yanlış mı düşünüyorum arkadaşlar? Yani ne olması lazım?
Hayır.
Logaritma yirmi beş kilogram diye ölçülmesi gerekiyor. Bir problem var mı? Melike, benim sana attığım soruyu anladın mı sen?
Anladım.
Niye cevap yazmadın o zaman bana? O sorudan üniversite, üniversite sınavında çıkmıştı.
Bir cevap vereyim mi anladığım şeylere?
Cetvelli soru. Cetvelli soru.
Anladığım için atmadım zaten.
Hangi soru?
Ee, Melike bana bir soru attı da e, o sorunun benzeri üniversite sınavında çıkmıştı. Bu sözel tipli sorular maalesef bu sorular insanları biraz geriyor. Ee, bir problem varmış gibi gözüküyor ama değil. İşte orada aynı bir evvel kişi yaptığım soru gibi bir çözüm vardı. Her neyse. Denklemi
Yok, soruyu anladığım için yazmadım cevap.
bence yazsan iyi olur yani. Teşekkür ederiz filan bilmem ne gibilerinden böyle.
Hocam neden teşekkür bekliyorsunuz?
Ha, ne dedin sen?
Neden teşekkür beklediniz ki?
Doğru, ben bir işi teşekkür için yapmıyorum ama e, sanatçılar alkışla, öğretmenler teşekkürle yaşar. Bunu biliyor musun?
Biliyorum hocam, özür dilerim.
Ha, sanatçıları biliyorsun.
Teşekkür ederim.
Sanatçıların gıdası alkıştır. Ee, bizim de e, gıdamız teşekkürdür yani. Anlıyorsun değil mi?
Her şey için teşekkür hocam.
Rica ederim. Çözüm kümesi diyor. Bir, bir kere ben bunun çözüm kümesini bana soruyorsa ben ilk önce şıklardan denerim abi. Şıklardan. İki, şıklardan denemeyi bırak. Ya kardeşim bak. Bunların arasında artı var. Ee, tabanları aynı. Önlerinde sayı yok. Daha ne istiyorsun ya? Bu arada logaritmada denklem çözerken parça punçuk verilen logaritmaları tek bir logaritma çatısı altında toplayacaksınız. Bak burada iki tane logaritmik ifade var. Gideceğim bunu tek bir logaritma çatısı altında toplayacağım. Yani bunu logaritma üç tabanında aa, arada artı vardı. Demek ki bunlar çarpı durumunda diyeceğim. X artı dört çarpı x eksi dört eşittir iki diyeceğim. O zaman bu logaritma üç tabanında burası x kare eksi on altı eşittir iki diyeceğim. Bak tek bir logaritma çatısı altında topladın. Bundan sonra logaritmadan kurtulacağım. Buradan x kare eksi on altı eşittir üçün karesi yani dokuz diye olacak.
Buradan x kare yirmi beş diye çıktı. Pardon. X kare yirmi beş diye çıktı. Buradan da x beş ve eksi beş gelir. Dedik ki size çözüm kümesi sorularında logaritmada bulduğun değerlerin logaritmanın tanımına aykırı olup olmadığını yerine yazarak kontrol et. Mesela eksi beş sayısı şurada da şurada da yerine yazılırsa buraları negatif yapar. Logaritmada bura negatif olmaz. Dolayısıyla eksi beşi çözüm kümesinden atarım. beş böyle bir soruna yol açıyor mu? Açmıyor. O zaman bunun çözüm kümesi sadece beştir derim.